Şimdi aslında geldiğimiz nokta biraz e, Türkiye'nin artık malumu net bir şekilde ilan etmesi ve e, bütün uyarılara rağmen işbirliği yapılmaması nedeniyle artık e, bir şekilde kendi çözümünü üretmesinden ibaret. E, K Y B ile P K K arasındaki ilişki evvelden beri bilinen, e, seksenli yıllara dayanan, yani P K K'nın o ilk kurulma aşamasından itibaren gelişen ama özellikle bu K Y B'deki güç zayıflaması veya güçten düşmesiyle beraber biraz tartışma konusu yapılan bir ilişki biçimiydi ve P K K en baştan beri Barzani yönetimine daha mesafeli ve daha rakip görür gibi davranıyordu K Y B ile Talabani grubuyla işbirliği yaparken. Tabii Celal Talabani'nin ölümünden sonra biraz K Y B'nin kendi içindeki güç mücadelesi ve özellikle Bafıl Talabani'nin çok daha böyle agresif bir aktör olarak ortaya çıkması, beraberinde bu DAEŞ'in Musul'u işgalini hatırlayalım. O süreçle beraber P K K'nın da kendine alan açmaya çalışmasını beraberinde getirdi. P K K daha önce hiç olmadığı Sincar'a yuvalanmaya çalıştı. Kendisine bu Suriye'de yapmış olduğu önce kanton sonra öz yönetim vesaire özerk yönetim oluşturma çabasının benzerini Kandil'de ve Mahmur'da, Sincar'da ve Mahmur'da gerçekleştirmeye çalıştı. Ve bunu yaparken de hep K Y B ile çok yakın işbirliği içinde oldu ve beraberinde hatırlayalım yine Kerkük'e kadar gitti P K K. Özellikle e, Irak Türkmen Cephesi'nin olduğu yerlerde de e, provokasyonlara imza attı biliyoruz. Şimdi buradaki bence en kritik mesele Fatih Bey, K Y B'nin bu P K K'nın devletleştirme sürecini, Suriye'deki özellikle devletleştirme sürecini e, Irak özelinde de K D P'yi zayıflatmak için desteklemesi. Yani bir anlamda Erbil'in kontrolünü, e, Kuzey Irak'ın bütün kontrolünü K Y B ile P K K'nın ele geçirme çabasından e, ibaret görüyorum ve Türkiye'de bunun e, müteaddit defa söyledi, uyardı. Sayın Fidan Dışişleri Bakanı olmadan önce müsteşarken de zaman zaman e, belki bizim kamuoyunda değil ama başka kamuoylarında e, basına yansıyan demeçleri veya basına yansıyan bazı ziyaretleri söz konusu oluyordu. Hakeza e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bu anlamda yürütmüş olduğu bir diplomasi söz konusuydu ve nihayetinde e, ilk aslında işaretler veya ilk güçlü işaretlerden bir tanesi şurada geldi. Hatırlayalım. Önce Türk Hava Yolları Süleymaniye'ye yapılan seferleri durdurdu. Arkasından e, Türkiye Süleymaniye'den çıkan veya Süleymaniye'ye giden uçakların transit geçişlerini durdurdu. Dolayısıyla bu çok güçlü bir mesajdı beraberinde. Ondan kısa bir süre önce de Süleymaniye Havalimanı yakınlarında yine bir e, kimliği belirsiz SİHA tarafından gerçekleştirilen uyarı mahiyetinde bir e, SİHA atışı söz konusu olmuştu. Şimdi bunların hepsini bir araya getirdiğimizde aslında tedrici bir şekilde Türkiye'nin e, gerçekleştirdiği nokta operasyonun yanı sıra e, net bir mesajı var. K Y B'ye P K K ile ilişkiyi bırak. P K K bir terör örgütü. Ben bu terör örgütüyle mücadele ediyorum. Bu terör örgütüyle e, yürüttüğüm mücadele sınır tanımıyorum mesajı.
Bir taraftan Irak'ın kuzeyinde iki bin on altıdan sonra uygulanan yeni strateji çerçevesinde üst bölgeleri ve P K K'nın geçiş noktalarının durdurulması, üst bölgeleri kurulması ki hala yoğun bir mücadele var orada. Diğer taraftan da e, gerek Hava Kuvvetleri'nin gerekse de Milli İstihbarat Teşkilatı'nın uhdesindeki e, SİHA'larla e, nokta atışlı operasyonlar gerçekleştirilmesi. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de yine ben Sayın Fidan'ın sizin biraz önce yansıttığınız açıklamasıyla da malumu bir kez daha ilan ettiğini, Türkiye'nin de e, özellikle Süleymaniye'de ve Bafel Talabani merkezli içine Suriye'nin kuzeyindeki terör yapılanmasını da alacak şekilde geniş kapsamlı bir şekilde e, meseleyi ele alacağını ve o bağlantılandırma ve ilişkilendirme stratejisi çerçevesinde o terörle mücadeledeki nokta operasyonlarının devam edeceğini söyleyebilirim.
Peki.